Biraz önce sorduğunuz sorular arasında hani siyaset kirli bir şeydir. Siyasetçi, bir Müslüman siyasetçi olabilir mi? Hakikaten eğer mevcut var olan siyasetler gibi siyaset yapılırsa hakikaten bu siyaset hiç de iyi değildir ve böyle bir siyaset çalışmasını, böyle bir parti çalışmasının içerisine girmekte aynı o kirli siyasetle e, özdeşen bir hayat şartlarına razı olmak demektir. Biz şimdi inşallah iddia ediyoruz. Yani Hür Dava Partisi genelde, özelde de biz Hilvan'a farklı bir siyaset atmosferini getirmeye çalışıyoruz. Bir insana siyasetçi dediğin zaman ne anlaşılıyor biliyor musunuz? Mesela ben size desem ki akşam size ailece biz size misafiriz. Yok canım siyaset yapıyorsun. Bunun diğer bir manası nedir biliyor musunuz? Beni kandırıyorsunuz. Çok affedersiniz. Maalesef siyaset eşittir bu anlama gelir. Niye? Çünkü hep söylenmiş yapılmamış. Söz vermiş sözün tersine. Gelirsem şöyle yapacağım. Ben gelsem şunu şunu şu hizmetleri yapacağım. Şu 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 adamı şu işlere koyacağım gibisinden aldıktan sonra da hiç uğramaz olmuş. Yani böyle bir siyaset Hilvan, Adıyaman'ın Kahta ilçesi ve Gaziantep'in Nizip ilçeleri, Nizip, Kahta ve Şanlıurfa'nın işte içinde bulunmuş Hilvan ilçeleri aynı tarihte beraber ilçe olmuşlar. Ve Kahta böyle çok yol güzergahında da değildir. Tabiri caizse sapa bir yerde. Sapa bir yerde. Yani birisinin Kahta'yla işi olsa özel Kahta'ya gidip gelecek yani. Kahta'dan başka bir tarafa sağdan gelirken soldan çıkacak fazla bir yolları yok yani. Mutlaka iletişim vardır ama böyle e, tarik-ı am dediğimiz yani genel e, şeyler arası yolların, işlek yolların içine geçtiği bir e, ilçe değildir. Ama bugün Adıyaman'la boy ölçüşüyor. Nizip bugün Antep'le e, boy ölçüşüyor. Ama Hilvan'da şu anda tapular yok. Her hafta mutlaka tapuyla ilgili bir sorun çıkıyor. Falanın arabasına hiciz konulmuş. Sebep falan yerdeki e, tarlasına hiciz konmuş. Niye? Falan aldığı arabanın parasını ödeyemediğinden dolayı devlet onun mal üzerine hiciz koymuş. Vakti zamanında işte şuradan veya buradan bir herhangi bir ticaret iş yapmış. Malına hiç konulunca gelip o hiç sizin evin üzerine konuluyor. Niye? E, babamın üzerinde tarla biliyor, tapusu öyle. Ben şey yapamıyorum. Gel bana yardımcı ol. Yardımcı ol. Hiçi kaldırabilmem için bana bir para vermem lazım ki hiç kaldır. Aksi takdirde evin satılacak diye. Bu vakalarla Hilvan'da sık sık rastlıyorsunuz. Mesela üç aydır ben e, bu çalışmalar içerisine girdim. Şu ana kadar dört beş yerde böyle bir vaka oldu yani. Halen de öyledir. Dolayısıyla kavgalarla biten bu tipte olaylar var. Bu yok. E şimdi belediyecilikte su sorunu, Altyapı sorunu, cadde sorunu bir şehirde varsa o şehirde başka ne vardır diye sorsanız insanlar var, herkes kendi evinde böyle yani. Dolayısıyla böyle şehirleşme planı şu anda zayıftır, fazla bir şey yok, öyle değil, sıfır yani. Sıfır şu anda. Dolayısıyla Hilvan yazın toz dumanı içerisinde, kışın çamur ve su içerisinde millet yüzüyor. Ha böyle. Dolayısıyla sık sık haberlerde bu tip şeyler de çıkınca insan utanıyor. Bir Hilvan nüfusuna kayıtlı bir insan olarak ben konuda insan utanıyor. İnşallah biz gelirsek bunu elimizden geldiğince diyoruz. Gücümüzün el verdiği kadarınca Allah'ın izniyle diyoruz. Büyük büyük bir sorun yok. El atılmadığı için sorunlar kronikleşmiş. Yani fazla bir sorun yok. Elhamdülillah bu üç aydır geldiğimizden bu yana da gittiğimiz yerde şöyle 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 yapacağız, şöyle şöyle yapacağız dediğimizde bazı projelerimizi baş, başkaları elhamdülillah adım atarak şey yapıyorlar. Yapsınlar. O güzel. Yani en azından iyilik olsun da bizim elimizde olmuş, biz teklif ettik, diğerleri yapıyor. Bizim için hiç önemli. Önemli olan halka bir hizmet olsun diye şey yapmaya çalışıyor. Mesela biz, benim en çok Hilvan'ın en çok muzdarip olduğu. Belediye başkanına ulaşmak çok zor. Yani bir gün işin düştüğünde, aynı günde işin bitti, gidip belediyeyle görüşüp işin gördürdüğü insan çok az var. Ben iftira atmıyorum. Yani bu sadece bu devre için değil. Yani Hilvan'ın kronikleşen sorunlardan bir tanesi bu. Ben Allah'ın izniyle diyorum. Eğer ben gelirsem belediye makamının kapısını kaldıracağım. Kapısını, kapıyı söküp kenarda indireceğim. Gelen sadece bir selamı verip içeri girsin. Yine ayda bir halkla istişare toplantısı yapacağım. Örneğin ayın biri, ayın on beşi, ayın yirmisi, yok ayın otuz her neyse ki her ayın şu tarihi periyodik olarak, düzenli olarak ilan edeceğiz. E, anosla, anoslarla e, falan gün halkla istişare toplantımız var. Tüm halk gelsin.